Merhaba arkadaşlar. Öncelikle araçla ilgili önden bir bilgi verelim size. Direksiyon eğitimleriniz başlamadan önce kurumumuzdan simülatör eğitimlerinizi alacaksınız. Simülatör eğitimlerinin asıl ana sebebi araca dair ön bir bilgi, araç kullanmakla alakalı biraz daha pratik, biraz daha araca dair, trafiğe dair bilgi edinmeniz için simülatör eğitimlerimiz mevcut. Şimdi araç kullanmaya başlamadan önce her şeyden öncelikle araca oturduk, koltuğumuzu ayarladık, emniyet kemerimizi taktık. Ardından tüm şartlar, güvenlik şartları yerine getirildikten sonra araç kullanmaya başlayacağız. Şimdi araç kullanmadan önce bilmemiz gerekenler, hiç bilmeyenler için 3 tane pedalımız var. Soldaki pedal debriyaj pedalımız, ortadaki fren, en sağdaki gaz pedalı. Sol ayağımız her zaman sadece debriyaj pedalına basıyor. Kesinlikle fren ve gaz pedalına gitmiyor. Sağ ayağımız ise gezici ayak. Hem fren hem gaz pedalına aynı anda basıyor. Şimdi aracı çalıştırmadan önce yapmamız gereken işlemlerden biri debriyaj pedalına tam bir şekilde basarak kontağa yarım kontak yapacağız. Önce ekranda gösterge panelinde yanan ışıkların sönmesini bekledikten sonra marşa basarak kontağı çalıştıracağız. Ardından hareket etmesini istediğimiz araçta araçlara her zaman hareketi vites kutusu verir. Vites kutusunda da başlangıç vitesimiz 1. İlk önce 1'e atacağız. Ardından yapmamız gereken hamle vitesin aktif hale gelebilmesi için debriyajdan ayağımızı kaldırıp gazla yarım yarım ufak ufak desteklememiz gerekiyor. Vites ancak debriyajdan ayağımızı kaldırdığımızda hareketi alır araç. Bu şekilde ilerliyor. Ardından kullanıma başladıktan sonra yavaş yavaş hızlandıkça aracın hızına göre vitesimizi her seferinde, her değiştirmek istediğimizde yine debriyaja basarak ardından ikinci vites, biraz daha hızlandık, aracın devri biraz daha yükseldi. Ardından üçüncü vites diye bu şekilde ilerleyeceğiz. Herhangi bir durma, duraklama, park halinde ya da herhangi bir trafik esnasında aracı durdurduğumuzda vites, örnek veriyorum 3. viteste yahut 4. viteste ise tekrar en baştan tıpkı sayı saymaya başlar gibi 1 diye en baştan 1'i alarak tekrardan harekete 1 ile devam edeceğiz. Bu şekilde eğitimlerimiz devam edecek. İlk önce simülatör eğitimlerinizi burada alacaksınız. Direksiyon derslerinizden önce burada daha pratik hale geleceksiniz. Ardından direksiyon derslerimize araç üzerinde devam edeceğiz. Direksiyon derslerimize bekleriz.